Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Şu an evet şuraya atlayalım. Arkadaşlar bugün biraz hastayım. Video az olabilir, 16 dakikaymış. Az olacak zaten video. Kusura bakmayın. Hasta olmasam daha çok verirdim. Sizin için yapıyorum videoları. Çok video çekemiyorum. Şey olduğu için. Hasta oluyorum baya. Dün gece fenalaşmıştım. Ama çünkü şu an iyiyim. Şu an biraz iyi olduğum için video çekiyorum. Daha moda alıştım. Daha da oynuyorum. Ama mod çok güzel ya. Şu Batur var ya. Şu robotu imha ediyor ya, sinir oluyorum. Robotu uçarak benim yere inip gitsene madem. Ne imha ediyorsun robotu? Arkadaşlar siz sinir oluyorsunuz değil mi? Çünkü çok sinir bozuyor ya. İki helikopter bu neymiş? Şu kalkıyormuş. Robot alıp gitsene ya. Neymiş o ya? Al. Alıp bu ne lan? Ne yapıyorsun orada? Gel gelmez galiba İzabel Hoca'nı sanıyorum galiba. Abi Uzi'yi almak istemiyorum ya. Dursun zaten robotu çağıracağız. Üşüdüm arkadaşlar. Adamlar mı? Aa, şuradan geçti, gördünüz mü? Gördüyseniz yorumlara yazın, tam görmedim ben. Hızlı geçti. Arkadaşlar ben buradan bakıyorum. Ha? Ha? Gördünüz. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Gitti şuradan. Allah vurulacağını bilmiyor. Adam sandım, yemin ederim. Adam sandım. Bak ya. Nereye saklanmış? Nereye saklanmış? Abi silah mıdır, milah mıdır, silah mıdır, mulah mıdır, mal mıdır? Abi ne konuştum abi?
Bitti mi? Yok, bitmedi. Adam geçti şuradan. Olmadı. Yemin ediyorum şunu adam sanıyorum ya. Şunu adam sanıyorum. Sesimi duyuyorsunuz. Biraz sesim yok. <coughs> Yok sandım adam. Ya bak, molotofun orası tam şuraya atardım. Ya. Bir molotofum olmadı ya. Ya yemin ederim şunu adam sanıyorum ya şunu. Ne? O ne? Git lan. Şuna bak ya. Ha vallahi öldü. Son anda ya. Bu adam mallaşmış. Mal mıdır ya? Ay şuna. Nerede bu ya? Nerede bu ya? Ay çık orada ya. Ha vurmayacağım hadi. Çarptım aynı aldı. Hadi gel vurmayacağım. Yallah. Gel. Başlıyorum. Atlayacağım şimdi bak. Ya nerede bu?
Yeter yeter. Ve böyle. Allah Allah. Gelmesen böyle ol kardeşim. Allah Allah. Neymiş öyle? Ne oldu önce? Mekayı da çağıramıyoruz. Elimde pompalı dursun, ne olur ne olmaz. Adam gibi. Adam bu pompalı iki mermiyle gitti lan. Pompalı biliyorsunuz. Bu silah varsa elinizde, elinizi şey yapmayın, kaçırmayın. He. Bu silahı kaçırmayın elimdeki. Silah güzel. Bak sen. Robotumu alacağım. Hadi şöyle. Birisi benden önce havalandı mekayla. Ya adam buraya gelirse ben boku yedim. Hadi gel bir gel. Ay. Robot şimdi benim üstüme gelecek. Görüyor musunuz? Robot canımı azaltıyor diye öyle uzakta duruyorum. Şuradan P90 versen iyi de. Amirim. Abi ne diyorsun? Tamam da ne diyorsun? Oyun başında AVM ağzıma takıldı. O ama almayacağım. Evet, kalkıyoruz arkadaşlar. Fiu. Arkadaşlar diyorsunuz ki robotu kullan diyorsunuz. Ben de kullanıyorum. Öyle bir şey demediniz de ya. Ben güzel robot diye kullanıyorum. Galiba oyun başında fişeğimiz de olacak arkadaşlar. Çünkü şarjım diyecektim. Param 69.
Evet, rengini değiştirelim biraz. Bacaklar şöyle. Bak hepsini öyle yapayım ya. Gövde de şöyle olsun. Detaylar da böyle olsun. Kokpit de kokpit ne? Kollar da böyle olsun. Detaylar da böyle olsun. Şu kokpit şöyle olsun. Güzel, tamam. Kim sıktı? Tutarım he. Kim sıktı? Kimse sıkmadı galiba. Şu şeye gidelim de AVM alalım. Varsa AVM. AVM varsa biliyorsunuz alırım. AVM kaparım. AVM'yi pek çok sevmiyorum ama bayağı seviyorum yani. Pek çok sevmiyorum da seviyorum yani sayılır. AVM'yi de sonuçta keskin nişancı zaten. Niye sevmez? Sevmez. Du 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 du. İnşallah şu mekan karşıma çıkmaz. Karşıma çıkmaz, koca koca yumruk atarım buna. O da kafalı. He. Dikkatli olun. Uf ya, şu robota bak be. Kimse beni durduramaz. Evet, fişeğimize pahalı. Aa. P90 P90. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Nereye? Şu 8 mermi alamıyor musun be? Allah'ın belası. Arkadaşlar videom az kısa oluyor. Bitmek üzere video. Kusura bakmayın. Videom bitmek üzere. Kusura bakmayın. Zaten video az olacak. Hasta olurum. Hasta demiştim. Video az olacaktı. Az oldu. Zaferimi göremeyeceksiniz. Ya bir saatlik video sizin için çekerim. Yani ne zaman bilmiyorum. Bir saatlik video sizin için çekerim. Bir gün ne zaman bilmiyorum. Bu videoya da çok kısa oluyor. Ben size benim bir saat video çekeceğim. Sizin için. Kim çekiyor demeyin, kameraman var.
Acaba kim çekiyor değil mi? Ne? Elinize olsun. Renk hep mavi mi oldu ya? Arkadaşlar izleyin şimdi. Oğlum ne yapıyorsun? Rengini değiştireceğim. Robot geri geri gidiyor. Mavi. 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 Bakma bakma. Mavi. Mavi. Oo, güzel olmadı mı? Mavi. Rengini değişti. Oo, mavi oldu. Gördünüz mü arkadaşlar, hep mavi. Hiç uğraşamayacağım size, gidin başımdan. Hiç uğraşacak şeyim yok. Kaç ki? Oo, 5 kill. Ne diyorsun? Seni bir kere atabilirim. Arabacık. Bakıcık. Şöyle atalım. Arkadaşlar adamlar pusu kurmak için yapıyorum. Bakıcık sen biraz daha ileri gidebilir misin? Bak senin için pusu kuruyorum. Dur bakayım bakıcık. Tamam. Şöyle çarpmış gibi duruyor. Adamlar böyle etrafa bakacak ama kimse yok diyecek. Bakıcık çarpmış gibi duruyor burada. Bu robotumu görmesin aman aman. Robot da eminim buralardadır. Şuralarda. Bunun içindedir. Çember mi ne diyorlar buna ya? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar sanırım videonun sonunda yavaş yavaş gelmeye başladık. Yavaş yavaş gelmeye başladık. Adam her dakika robot mu oynayacağım? İmha et şunu. Ne robotumu seviyorum, imha etmeyeceğim. Yani sevmiyorum lan. Anladın mı? Sevmiyorum. Siz sevmiyorum. Anladın mı? Robot benim. O kadar büyük olmayacaksın. Adamsın ha. Biraz da böyle olun ya. Robot mu alacağız bir dakika? Ha, robot mu alacağız bir dakika?
Uçak geliyor. İnşallah drop bırakır. Bırakır. At yemedim. Anlatayım. Hadi hadi bir şey bırak. Hadi yakın bırak. Yakınsın. Drop. Gel bebek gel. Askoci. Gel drop bana. Gel drop bana. Bak paraşüt özelliği olmasa gitmiştim ben. Ölmüştüm direkt. Paraşüt özelliği çok güzel. Üf. Çak baba kafasında. Üf. Büyük. Şuruf. Şif. Gel drop'a. Adamsın be. Bu yayın oynuyor. Hadi gel bana bir ya. Hadi bir AVM. Almak istemiyorum. MGG. MG birisinde olur ama ya. Ne alacağım şimdi ben? Üf ya. Keşke robotu imha etmeseydim. Ulan keşke imha etmeseydim. Şimdi öbür robot geliyor. Bu arada bir yerde uyabiliyor arkadaşlar. Mikail havalandı yazıyordu. Hemen önüme çıkabiliyor.